Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Emsan Montana düdüklü tencere takımını tanıtacağım. E, fakat öncesinde kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. E, daha sonra vlog videoları da çekmeye başlayacağım. Onlardan öncesinde tanıtım videoları çekiyorum. E, destek olursanız çok sevinirim ve düdüklü tenceremi tanıtmaya başlıyorum. Şu şekilde bir tencere, bir de düdüklü gibi gözüküyor. Fakat bu kapağı alıp bu kapağı taktığımızda bu küçük tenceremiz de düdüklü tencere oluyor. Bu kapak her ikisi için de düşünülmüş ve her ikisi için de uygun. Böyle de bir tenceremiz oluyor. Bu altı litre, bu da dört litre. Bence çok güzel düşünülmüş. Hem çok fazla yemek yapacağınızda buna, az yapacağınızda da buna koyabilirsiniz. Yine aynı şekilde ikisini de tencere olarak kullanabilirsiniz. Şu şekilde göstereyim. Altında bir tane güvenlik pimi var. Basınç uygulandığında içindeki ürün pişerken buradaki güvenlik pimi yukarı çıkıyor. Şöyle yukarı çıkıyor ve e, kapağı hiçbir şekilde oynatamıyorsunuz. Şu an tek elle video çektiğim için e, gösteremiyorum. Fakat dediğim gibi hiçbir şekilde kapak oynatılmıyor, açılmıyor. E, yemeğinizi koydunuz, yemeğiniz pişti. Sonrasında e, şuradan sıfıra getirerek içerisindeki buharı çıkartıyorsunuz ve kapağınızı içerisindeki buharı çıkartıyorsunuz ve kapağımızı öyle açıyoruz. Şu an kapattım. Çok kolay, tek elle kapattım gördüğünüz gibi. Ee, şurada pişirme seçenekleri mevcut. Sıfırda buhar ve tahliye ediyor. Yani yemeğiniz bittikten sonra buharı çıkartıp yemeğinizi alabiliyorsunuz. Bir de sebze ve balık pişiriyorsunuz. İkide de et ve bakliyat pişiriyorsunuz. Burada dereceleri var gördüğünüz gibi sıfır, bir, iki diye. Şöyle söyleyeyim, bu ürünle alakalı şöyle şikayetler olmuş. Ürünün su kaçırdığına, alttan su kaçırdığına dair şikayetler olmuş. Ben de Emsan'ın düdüklü tenceresini kullanıyorum. Fakat bu annemin, annem yeni aldı. Onun için sizlere tanıtmak istedim. Bu yeni model olduğu için önce bunu tanıtayım dedim. Daha sonra da kendi düdüklü, düdüklü tenceremi tanıtırım. Ben yaklaşık beş yıldır kullanıyorum. Çok çok memnunum düdüklü tenceremden. Çok kısa sürede pişiriyor. Ee, su kaçırıyor diyenler olmuş. Annem de ilk aldığında aynı şeyden şikayetçiydi, su kaçırdığına dair. Fakat anneme de söyledim. Benim düdüklü tencerem için de aynısı geçerli. Kapağı şu şekilde basınç uygulayıp kapattığınızda hiçbir şekilde su kaçırmıyor. Ee, onun için su kaçırma problemi de yaşamıyorum ben. Dediğim gibi daha sonra kendi düdüklü tenceremi de tanıtacağım sizlere. Bu şekilde videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdiden kullanacakları, alacakları hayırlı olsun. Güzel günlerde kullanın. Hoşça kalın.